Yarın oraya çıkacağız. Kartepe zirve yapacağız Sapanca Gölü'nden. Bakalım nasıl olacak.
Şu anda Sakarya'nın sokaklarında koşuyorum. Neden Sakarya? Yarın Sapanca Ultra var. Ama ben neden Sapanca'da kalmıyorum da Sakarya'da kalıyorum? Çünkü şu arkamda gördüğünüz salonda Eskrim Türkiye Şampiyonası yapılıyor. Ve benim yarıştan sonra burada bir gün dinleneceğim. Sporcularım oynayacak. Şimdi otelden salona geldim. Bir iki buçuk kilometre. Burada maçlar bitmek üzere. Bir arkadaşları göreceğim. Sonra tekrar otele iki buçuk kilometre, bir beş kilometrelik böyle bacakları açmak için koşu yapıyorum.
Böyle koşu öncesi, yani uzun mesafe hırpalanmadan önce bir hafif ter atıp kısa, hafif tempo bacakları rahatlatmakta fayda var. Benim odam kaçtı? on iki yirmi iki geçtik. Evet. O yüzden böyle bir dört buçuk beş kilometre hafif hafif koştum. Odama geldim. Şimdi bir duş yapacağım. Bir şeyler atıştıracağız. Akşam burada dostlar var. Ne dedik? Eskrim Türkiye Şampiyonası var. Epeyce hocalar var. Biraz akşam otelde onlarla otururum. Akabinde erken yatacağız, dinleneceğiz. Sabah sabah dörtte otelden hareket etmeyi planlıyorum. Yani üç gibi kalkar hazırlanırım, bir şeyler atıştırırım, duş yaparım. Çantamı hazırlarım ve otelden ayrılırım. Saat sabah dört. Üç buçuk gibi kalktım, duş yaptım. Bir şeyler atıştırdım. Atıştırıyorum. Çantayı dün akşamdan hazırlamıştım Allah'tan. Şimdi beş dakikaya çıkacağım. Taksi geliyor. Kırkpınar'a gideceğiz. Sapanca Ultra'nın başlayacağı alana kitlerimizi alacağız saat beşte ve altıda inşallah start. Gece on iki yarım gibi uyudum. Yani üç saat sohbet, muhabbet burada hocalarla, eskrim antrenörleriyle. Bakalım saat dördü geçti. Ufak ufak çıkacağım.
Vakitlice sorunsuz geldik. Kırkpınar sahilindeyiz şimdi. Güneş daha doğmadı ama hava aydınlanıyor. Burada da start alanı kuruluyor. Şimdi kitlerimizi alacağız biraz sonra.
Bravo abim. Bravo, bravo. Mustafa abi harikasın Mustafa abi.
Hadi kolay gelsin. Başarılar hocam. Teşekkür ederim.
Başlıyoruz ufak ufak tırmanmaya şimdi. Kartepe zirveye kadar tırmanacağız. Yeşilliğin içine doğru adım adım ilerliyoruz. Birazdan asfalttan çıkacağız. Bu sefer katıldığım ilk iki yarışta yaptığım hatayı yapmadım. İşte antrenman bunlar, ders oluyor. Ne yapmıştım? Hep hızlı başlamıştım ve hızlı devam etmiştim. Bu sefer çok güzel nabzımı tuttum. Tempomu ayarladım. Güzel güzel gidiyor. Hatta son birkaç kişiden biriyim şu anda. Ama tırmanacağız ufak ufak. Keyifli olacak. Evet. Asfaltın herhalde artık sonu. Asfalt bitiyor. İnsanlıktan uzaklaşıyoruz. Ve doğaya karışacağız şimdi. Burada arılar var. Bu bölümde yürüyün dediler ki herhalde koşup sinirlendirmeyeceğiz onları. Bugün şöyle göstereyim. Müzik sponsorum Batuhan Hoca. Bu yarışlarda müzik dinlemek yasak. Ee, bunun nedeni işte bir hayvan gelir, köpek avlar falan arkadan duymazsınız. Bir, o güvenliğiniz için. İki, birinin yardıma ihtiyacı olur. Taşımak zorunda olduğumuz düdükler var. Mesela düdük çalar, duymazsınız, seslenir, duymazsınız. O yüzden müzik dinlemek yasak ama tek kulakta izin veriyorlar.
Bu tarafta bir şey yok. Ee, bir kulağım açık. Müzik sesi kısık. Sürekli de dinlemiyorum. Bu doğanın içinde koşarken. Çünkü kuş sesleri falan da, su sesi, doğanın kendi sesleri de bir müzik gibi. Onu da dinlemek lazım. Ama ara ara biraz motivasyon olsun, biraz kafa değişsin diye müzik güzel. Bu arada ben müziğe girmişken onunla ilgili de anlatırız ama motivasyon için faydaları falan. Ben de genelde dinlediğim Spotify'daki şeyleri, listeleri açıklamalara bırakayım. Hadi biraz koşalım şimdi. Niye müzik sponsorum Batuhan Hoca dedim? Biliyorsunuz bende büyük kulaklıklar var. E onları bu kadar uzun kafada taşımak, bir de bir tarafı sürekli açık duracak. Bir tane böyle boyna asılan Bluetooth kulaklık aldım. Onun da şarjı bir saat falan gidiyor. Ucuz etin yahnisi oldu. Dün Batuhan Hoca ile aynı otelde kaldığımız için al dedi bunlarla koş. Sağ olsun. Bugün onun kulaklıklarıylayız. Bu kulaklıklara Sapanca, Kartepe tur attırıyoruz. Buralar yer yer dikleşiyor. Yer yer düzleşiyor. Yok, tam düzleşmiyor yine. Meyil var. Güzel işaretleme. Şansa katıldığım ikinci patika koşusu yarışı gene Limit Sensin'in organizasyonu. Efes'te onların da, Sapanca'da onların, keyifli oluyor. Evet.
Muhteşem değil mi ya? Böyle bir yerde koşmak. Harika. Çok güzel ya. Bu arada Limit Sensin ve Sapanca Ultra demişken şunu da söyleyeyim. Takip ediyorsanız biliyorsunuz. Ben Dağyenice'yi planlamıştım. Ve o yarışa birkaç gün kala pandemi nedeniyle Haziran on dokuza ertelendi. Ben de koşamayacaktım. Ne yaptım? Bursa'ya gittim. Onun civarında o hafta sonu kendim koştum. on dokuzunda gidip koşamayacak olmamın sebebi şuydu. Bu Sakarya'daki Eskrim Türkiye Şampiyonası tarihi ne denk gelmiş oldu.
Ben de konuşuyorum bu arada. İşaretlemeleri kaçırmayalım. Evet. Buradan devam bu arada. Böyle bir patikadayız. Evet. Ee, sonra abi baktım Sapanca Ultra var. Hiç planlamadığım bir yarış. Hemen bu Sakarya'daki Türkiye Şampiyonamdan önce ama şeyi de görmüştüm, kayıtların kapandığını. Bu kayıtların yapıldığı siteye, Ephurra, oraya girdim. altmış K için hala kayıt alınıyor gibiydi. İşlemleri yaptım, tabi ödeme almadı çünkü kayıtlar kapanmıştır dedi son ekranda. Ben de Sapanca Ultra'ya bir e-mail gönderdim. Dedim durum böyle böyle. Beni hani kabul edebilir misiniz? Çok memnun olurum. Ali Can Bey sağ olsun anlayışla e, ödeme yapmam için bir banka hesap bilgisi gönderdi. Ödemeyi yaptım, dekontu gönderdim. Beni de geç olarak organizasyona kabul ettiler sağ olsunlar. Şimdi geldim. Burada bugün koşacağım, yarın dinleneceğim. Ondan sonra iki gün Sakarya'da küçük eskrimcilerin on, on iki ve on dört yaş altı eskrimcilerin Türkiye Şampiyonası var. Belki biraz da orada çekeriz. Ve yine çıkıştayız. Evet, o yüzden Limit Sensin'e, bütün ekibe çok teşekkürler. Hep yardımcı oluyorlar. Efes'te de güzel bir ilk tecrübem oldu orada. Güzeldi. Bu da güzel oluyor. Çıkmaya devam. on üç nokta üç kilometre oldu. onuncu kilometreden beri böyle geniş, stabilize yolda tırmanıyoruz. Yer yer böyle dik yürütüyor. Yer yer koşuluyor. İki saat oldu. Oh, oh. Yükseldik. Sapanca arkada. Göl gözüküyor.
on beşe yaklaşıyoruz. O kadar yeşillik ki etraf. Bir kafayı kaldırıp hani zirve nerede ne kadar kaldı göremiyorsunuz. Arada yer yer Sapanca aşağısı gözükmeye başladı. Bayağı tırmanmışız. Daha bir on kilometre tırmanacağız. Evet, ikinci C P'ye geldik. İlkinde demedim ben. İkincisi.